Doğru.
Selam arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Minecraft'a devam ediyoruz.
Ben
Böyle bir ben siz yokken geldim.
Öyle yok.
Hatta Nether portalı bile yaptım oraya.
Abi.
Efendim.
Kardeşim de vardı.
Kardeşim de yanımda. Konuş bakayım.
Merhaba kardeşim.
Konuştu gördüğünüz gibi. Bir Nether'a gidelim bakalım neredeyiz. Öyle kötü yerdeyiz ki ölüm de Rasta. At hadi ah. At at. Lan sakın. Nether portalını kırma, ben gidiyorum. Arkadaşlar gittik, sıkıntı yok, sıkıntı yok.
Abi.
Ben buraya cobblestone generator yaptık.
Abi yemek yesene. Abi yemek yesene yemek.
Doğru, yemek yiyeceğim galiba. Adamın dibisin ya sen. Ben okçu da yapmıştım. Okçum nerede benim?
Oksun şurada bir yerde diye.
Bak sesi geliyor okçunun. Kendisi yok. Bak köylüsü.
Abi evde yok.
Aa, orada okçu. Gel lan buraya. Şimdi seni yakaladım. Ne kaçan ne? Bu ok satıyor. Adamın dibi ya bu.
Vallahi da bu adam gibi. 61 tane.
Sen kralsın ya. Hayır, zümrütleri çalma lan sakın. Zümrütlerimi çalan adam değildir lan.
Adam değilsin lan sen.
Şimdi o bize gaz sıkıyordu ya. Şimdi onun ağzını vuralım mı?
Korkaklar kaçsın erkekler.
Nerede lan bu gaz? Aha orada.
Ama korkaklar kaçmasın, erkekler kaçsın.
Gelin lan, artık okum var. Gel gel. Adam sen gelirsin. Gel gel.
Gel gel.
Severiz, gel gel. Gel.
Beklenmişsin mi?
Portalımı patlattıysan adam değilsin lan sen. Gel lan.
Day. Atıyor. Attı attı.
Lan okçu var, okçu var, okçu var. Senin okun varsa benim de var lan.
Beni.
Kim daha iyi okçu? Ay senin atacağın gaz.
Abi kaç. Abi kaç. Sen de kaç abi.
Babalar kaçmaz kanka. Hop. Geleceğin varsa göreceğin de var. Oha. Ben gidiyorum, şaka yaptım abi. Vallahi şakaydı. Abi vallahi şakaydı. Ben gidiyorum. İskelet vuramaz. Vuramaz beni. Kolsuz çünkü. Tamam. Arkadaşlar kurtulduk.
Abi ben çok aç.
Ben neden burada durdum?
Yemek ye abi, yemek ye.
Ben neden burada durdum?
Abi yemek ye. Abi yemek ye.
Ha, çünkü portalın şeyi kırılmış. Tamam arkadaşlar, şu an iyiyiz.
Yemek ye.
Yedim yedim. Şu an iyiyiz arkadaşlar.
Abi yemek.
Aha, iskelet sesleri geliyor. Arkadaşlar şimdi ne yapıyoruz biliyor musunuz?
Şu anlık yat işte. Değil mi abi yat?
Şu an biraz yatalım. Ya da yatmayalım.
Evet. Bir şimdi daha top planlamış.
Plan yok kardeşim.
Planlamış.
Biraz zümrüt alacağız. Zümrütümüz kalmadı.
Abicim.
Zümrüt 9 tane zümrütümüz var kardeşim. Yeter mi sence? Bize göre yetmez yani.
Abi de 61 tane bulmuş.
60 bin mi? 60 bin olsa var ya. Dans ederim.
Bence de.
Bir tane şey lazım bize ya.
Hı.
Normal işsiz köylü lazım.
Abi de
Aa bak buldum. Bu işçi var.
buldum.
İşi var ama yeni işin hayırlı olsun. Neden olmuyor?
Hayırlı olsun.
Ben çünkü senden almışım bir şeyler. Bir tane deli köylü bulsak var ya muhteşem olacak da. Deli yok ki. Nerede bu şey? Arkadaşlar burada ben set çektim.
Bakayım.
Bakın set.
Ay mükemmel bir şey.
Lan balta attım ben işte.
Abi altın gitmiyor.
Ben yeni bir tane balta yapacağım kardeşim ya.
Kırılmış altın.
Kırılacak kardeşim neredeyse.
Abi bir vursana bir ya.
Kan yok kırılacağım. Kırılır sonra. Ama bir daha yaparız yani, sıkıntı yok. Hop hop.
Kaçsana bir. Abi.
Ney?
Envanter.
Aa orada bir tane daha işte var. Yok o şeymiş.
Kırmızı şeyler mi var?
Yok ya da o değilmiş. Ne var?
Kırmızı şeyler var senin içinde.
Oğlum ben açlıktan ölmüşüm. Ölüyorum. Neden söylemiyorsun lan?
Ama ben görmüyorum ki.
Açlıktan ölüyormuşum.
Görmüştüm ki onu.
Aa bundan hiçbir şey almamışım. Mük. Bak sen artık işin kütüphanecilik. Oraya gitme bak ama oraya gitme kankam. Oraya gitme. Orası çöp. Burası çöp.
Kafayı yanacak şimdi lan.
Lan yanlış gördüm lan. Kaçma kaçma gel. Bebek olur bebek gel.
Bebek lan gel lan gel lan.
Bak sana bu işi veriyorum. Adamın dibi. Ama biraz kötü şeyler veriyorsun. Böyle olmaz abi. Yemlememe çok kötü. Çok öyle kötü ki kardeşim. Bir daha al, bir daha al. İçini bir daha al adamsın. Alev. Karşım ben bunu alacağım. Ben bunu alırım. Ben bunu almazsam adam değilim lan. Tamam kardeşim. Alevi çünkü bunu alsın. Alev ne yapıyor lan bu? Bu attığında alev atıyor.
Sen miydin o? Sen miydin o? Sen miydin? Yok. Sen mi? Evet. Oğlum hala şey misin? Neyse ben de o zamana kadar şeyi toplayayım. Ya da toplamaya gerek yok. Çünkü bir tane işçi var kardeşim. Ondan alırız. Gel abi gel gel gel.
Abi. Bir şey söyleyeyim mi?
15 az abi ya. 15 biraz daha çoğaltsana abi.
15
Okey. Ya oğlum bunlar ne oğlum ya?
Okey.
Dur ben biraz daha toplamaya gidiyorum abi.
Adam yemek satıyor. Adam ekmek sattı. 3 tane oldu. Ekmek yemek değil.
Ekmek nedir? Ekmek niyettir.
Yemek de yemek.
Şunu kırayım da iş almasınlar ya şimdi. Kam yapma.
Abi kaçma kıracak.
Baltam kırılacak değil mi kardeşim? Kömür de kırıyorum o yüzden. Bu aslında çapayla daha hızlı kırılıyor da çapı şu an yapmayacağım. Lazım olmaz.
Abi kömürden yemek ona mı kırdı mı?
Ne? Kam ekmek nedir?
Yemek değil.
Doğru bildin. İlk defa bir şeyi doğru bildin lan. Oo adamın dibi bu. Ha dur lan ben şunları çevirmeyi unutmuşum. Gel gel abi gel gel. Sen gel abi.
Abi gel abi gel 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 abi.
Ya abi ben gidiyorum ya. Bana kar vermiyorum ki oğlum. Kar. Kar ver bana. Yok. Bu iş yok. Bak işte bundan alacağım kardeşim. Oğlum demir golem. Hemen bu demir golemi keserim.
Keçeli.
Hatta oklayarak. Gel lan buraya. Ya da oklayarak kesemezmişim. Abi sen gelme bana. En iyisi o. Hop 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 hop. Hop abi hop hop hop.
O
Tamam gel şimdi gel gel. Obsidyen koydum lan altıma. Tamam. Kralı aldım. Biraz fazla da benim var. Onlarla şimdi şey yapacağım zaten. Balta.
Arkadaşlar videonun sonuna geldik neredeyse. Hatta kapatacağım ben şu baltayı yapınca.
Kanka.
Arkadaşlar şimdi
Şarj takayım sana. Şarjım bitmiş ya.
arkadaşlar videonun sonuna geldik.
Ne abone olma.
Kanalıma abone olmayı unutmayın.
Like atmayı unutmayın.
Like atmayı unutmayın. Görüşürüz.